Merhaba, ben Azra Özece. Bugün göç ve mültecilik bağlamında parazitik hastalıklardan bahsedeceğim. Burada ikisi viral, ikisi parazitik enfeksiyon olmak üzere 4 farklı hastalıktan bahsedeceğim. İlk olarak göç ve mülteciliğin neler olduğuna bakalım. Göç, birey veya toplulukların geçici veya kalıcı olarak başka bir yere yerleşme sürecidir. Mültecilik ise yine kişi veya toplumların can güvenliğini veya mal güvenliğini tehdit eden sebeplerle başka bir devlete sığınmak durumunda kalmasıdır. Burada gelen toplum veya bireyler geldikleri yerdeki kişilerin alışkanlık, üretim biçimleri, kültürel ilişkileri, yaşam düzenleri, hatta hastalıklarını dahi etkileyebilir. Kısaca farklarına bakmamız gerekirse göç isteğe bağlı bir eylemken mültecilikte ise zorunluluk sonucunda başka bir devlete sığınma söz konusudur. İlk hastalığımız halk arasında çocuk felci olarak da bilinen poliomiyelit. Burada merkezi sinir sistemini hedef alan bulaşıcı viral bir hastalıktan söz ediyoruz. Antik zamanlardan bu yana, hatta Mısır tabletlerinde dahi bu hastalıktan söz edildiğini görebiliyoruz. Bu virüs en çok 5 yaş altındaki çocukları etkiliyor ve virüsün hayvansal herhangi bir vektörü bulunmuyor. Tek kaynak insan. Bulaş yolları ve hastalığın seyrine baktığımızda temel olarak fekal oral yolla bulaşmakta. Fekal oral yol dediğimiz şey de dışkının temas ettiği su ve besinlerin tüketilmesiyle bulaşabilir demek istiyor. Daha nadir olaraksa solunum, öksürme, hapşırma gibi yollarla yayılıyor. Vücuttaki yolculuğuna baktığımızda ilk olarak ağızdan giriş yapıyor bu virüs ve daha sonra boğazda çoğalarak en son boğazda ve bağırsaklarda çoğalarak en son kana karışıp merkezi sinir sistemine kadar erişebiliyor. Vakaların maalesef %90-95'i gibi büyük bir kısımda çok hafif seyrediyor semptomlar. Griple karıştırılabildiği için erken müdahale maalesef çok zor.
Klinik sonuçlar ve felç riskine baktığımızda virüs motor nöronlara saldırdığında maalesef motor nöron hasarına sebep olabiliyor. Ve bu durumda akut gevşek felç veya ölümle sonuçlanabiliyor. Akut gevşek felç dediğimiz bacaklarda görülen ve geri dönüşü olmayan kas felci. Kritik durumsa şu: eğer virüs solunum kaslarını yöneten sinirlere kadar ulaşırsa, bu bölgeyi etkilerse hasta nefes alamaz hale geliyor ve maalesef bu durum ölümle sonuçlanıyor. Küresel durum ve aşılamaya baktığımızda 1950'lerden bu yana geliştirilen aşılar sayesinde dünya genelindeki vakalar şu an çok büyük bir oranla, %99 gibi bir oranla azalma göstermiş. Endemik bölgelerde ise polio virüsün başka bir türü olan vahşi polio virüsü sadece Afganistan ve Pakistan'da şu an yerleşik olarak görülmekte. Göç yoluyla hastalıklarda yayılma, göç yoluyla hastalıklarda yayılmayla taşınabileceğinden bahsetmiştik. Buna bir örnek vermek gerekirse bu şekilde aktarabilirim. 1999 yılından beri polio free olarak, yani çocuk felcinden arınmış olarak adlandırılan bir bölge olan Suriye, 2013 yılında savaş nedeniyle aşılamaları durdurmuştu. Pakistan'dan ulaşan virüs maalesef 35 çocuğun felç olmasına sebep oldu. Ve bu durum Dünya Sağlık Örgütü'nü harekete geçirdi. Ve Türkiye'ye sadece birkaç yüz kilometre uzaklıkta olduğu tespit edildi bu durumun. Salgının çok yakınımızda olduğu tespit edildi. Türkiye'de bu tehdide karşı sınır illerde Gaziantep, Kilis, Hatay'da acil ek doz aşılama kampanyaları başlattı ve ülkemize bu virüsün girmesine engel oldu. Sınır geçişleri sırasında kontrol edilmeyen bu görünmez düşman aşısız çocukları hedef olarak Suriye'den komşu ülkelere tehdit olarak geri dönmüş oldu. Ve bu da aşılamanın önemini bize bir kez daha gösterdi. Küçük bir ihmal dahi tüm dünyayı riske atabilecek bir adım maalesef. Mpox, diğer adıyla maymun çiçeği. Maymun çiçeği de yine viral bir hastalık. Hayvanlardan insana geçen, yani zoonotik bir hastalık.
Monkeypox virüsüyle taşınıyor. Ve diğer döküntülü hastalıklardan farkı Mpox vakalarında lenf düğümlerinin şişmesi, yani lenfoadenopatinin meydana gelmesidir. Hastalık iki evreden oluşmakta ve 2-4 hafta kadar sürmekte. Ki vakaların çoğu da kendiliğinden genelde iyileşmeye kaydediyor. İlk evre istila dönemi olarak adlandırılıyor ve ilk 5 günü kapsamakta. Burada baş ağrısı, yüksek ateş, lenf bezleriyle şişme ki bu en karakteristik farktır. Sırt ve kas ağrıları, yanında aşırı halsizlik görülebilmekte. İkinci evrede ise döküntü dönemi olarak adlandırılıyor. Ateşin başlamasından 3 gün kadar sonra döküntüler meydana geliyor ve ilk olarak baştan başlayarak ayak tabanları ve vücudun diğer bölgelerine kadar yayılıyor. Bu döküntüler zamanla su dolu kabarcıklar haline dönüşüyor ve kabuk bağlayıp düşüyorlar. Vakaların çoğunda bu süre sonunda kendiliğinden iyileşme kaydediliyor. Az önce de bahsettiğim gibi. Mpox'un belirli bir vektörü bulunmamakta. Hayvanlardan insana veya insanlardan insana yine aktarım söz konusu. Hayvanlar yoluyla bulaşan, burada kemirgenlerden bahsediyoruz. Kemirgenlerin ısırması veya etiyle temasla insana geçebiliyor. İnsandan insana ise doğrudan temas, yakın temas ve dolay temas. Bu üç farklı temas yoluyla bulaşabilmekte. Bu virüs tarihsel gelişimine baktığımızda ilk olarak 1958 yılında laboratuvar maymunlarında tespit ediliyor ve bu yüzden bu ismi alıyor. Ki sonrasında da küresel bir sorun haline geliyor 2022 yılında. 2024-2025 yılında ise Afrika'dan çıkarak diğer kıtalarda da artış gözlemlenmiştir. Belirtiler ve korunma yollarına baktığımızda başlangıçta şiddetli bir baş ağrısı, kas ağrıları, görülebilmekte. Daha sonra döküntü aşamalarını başlar. İlk olarak su toplama, daha sonra iltihaplanma, kabuk bağlama ve dökülme ard arda seyreder. Ve bu hastalıktan korunmak için ilk olarak hijyen önlemleri kesinlikle alınmalıdır ve enfekte bireyle temastan kaçınılmalıdır. Ayrıca klasik çiçek aşısı da Mpox'a karşı %85 gibi yüksek bir oranda koruma sağlamaktadır. Göç yoluyla yayılıma bir örnek olarak da 2022 patlaması örnek verilebilir. Bu Mpox virüsü onlarca yıl boyunca Afrika'nın derin ormanlarında sadece yerel köylerde hapsolmuş bir hastalıkken Nijerya'dan Avrupa'ya seyahat eden bir kişi on binlerce kişinin katıldığı festivallere, İspanya ve Belçika'da düzenlenen büyük etkinliklere katılıyor. Ve daha sonra bu kişiden yayılan virüs uçaklar vasıtasıyla dünyanın her bir yerine, Türkiye'de dahil olmak üzere yayılıyor. Ve 2024 yılında ise virüsün daha tehlikeli bir varyantı olan Clade 1b Kongo'dan komşu ülkelere, yani Burundi, Kenya gibi komşularına sıçrayarak küresel acil durumun ilan edilmesine sebep oldu. Diğer bir hastalığımız malarya, sıtma. Burada artık parazitik bir hastalıktan bahsediyoruz. Plasmodium türü mikroskobik bir bakteri buna sebep oluyor ve nöbetler halinde seyreden ciddi bir kan hastalığı. İnsanlarda hastalığa yol açan türler içerisinde en ölümcülü Plasmodium falciparum'dur. Vücuttaki yolculuğuna baktığımızda parazit ilk olarak karaciğere yerleşiyor ve orada hızlıca çoğalmaya başlıyor. Ardından da alyuvarlara saldırarak onları parçalamaya başlıyor. Belirtilerine gelirsek, şiddetli titremeyle başlayan yüksek ateş nöbetleri, yoğun terleme, baş ve kas ağrıları. Burada doğrudan insandan insana herhangi bir bulaşma söz konusu olamaz. Burada bir vektöre ihtiyaç vardır ki bu vektör de dişi anofel sineğidir. Bulaş döngüsüne baktığımızda enfekte sineğin insanı ısırmasıyla parazit kana geçiyor. Ve o kişi artık bir sıtma hastası oluyor. Eğer sıtma hastası birini sağlıklı bir sinek ısırırsa o sinek de enfekte olmuş oluyor ve o da bu paraziti başkasına taşıyarak bu döngüyü sağlıyor. Alternatif olarak da yine kan naklinde ortak enjektör kullanımı, anneden bebeğe geçiş gibi yollarla da bu hastalık maalesef bulaşabiliyor.
Bu hastalığın kökeni yaklaşık, yani araştırmalar gösteriyor ki bu hastalığın kökeninin yaklaşık 10.000 yıl kadar önce Afrika'daki gorillerden insana geçerek başladığını gösteriyor. Kötü hava efsanesi diye bir şey var. Burada ilk başta bu hastalığın sebebini bulamayan insanlar bunu kötü havaya bağlamışlar. Malarya kötü hava kelimesinden geliyor İtalyanca. Eskiden insanlar hastalığın bataklıklardan yayılan kötü kokulu havadan geçtiğine inanıyorlardı. Burada bilimsel dönüm noktası 19. yüzyılın sonunda parazit ve sivrisineklerin rolünün keşfedilmesiyle oluyor ve kötü hava teorisi tamamen yıkılıyor. Küresel yayılım ve risk faktörleri. Dünya genelinde vakaların %95 kadarı Sahra altı Afrika'da görülmekte. Güneydoğu Asya ve Güney Amerika da diğer riskli bölgeler arasında. Sıtma endemik bölgelerden, yani hastalığın yerleşik olduğu Sahra altı Afrika bölgesinden örneğin göç eden bir bireyle taşınabilmekte. Eğer göç edilen yerde anofel sineği mevcutsa burada yerel bir salgın tetiklenebiliyor. Korunma stratejilerine ise ilaçlanmış cibinlik kullanımı, çevresel ilaçlama, koruyucu ilaçlar ve yeni geliştirilen sıtma aşıları örnek verilebilir. Burada yine bir örnek vermemiz gerekirse şöyle, Türkiye'de yerli sıtma şu an mevcut değil. Ancak her yıl yüzlerce ithal vaka geliyor. Yani Afrika ülkelerinde bulunmuş kişiler, yani iş yapan insanlar örneğin döndüklerinde eğer bu paraziti taşıyorlarsa onlardan bir ki yani burada Antalya Muğla çevresinde anofel sinekleri mevcut. Eğer orada o kişiden anofel sineği kan alırsa bu hastalığın yayılmasına ve yerel sineklerimizin enfekte bir sineğe dönüşmesine sebep olabilir. Diğer bir hastalığımız şak çıbanı, Leishmaniasis. Leishmania adındaki tek hücreli bir parazitin neden olduğu ve deri üzerinde uzun süre iyileşemeyen yaralara sebep olan enfeksiyonel bir hastalık. Bölgesel olarak Halep çıbanı, Yıl çıbanı, Bağdat çıbanı gibi isimlerle de anılıyor. Genel olarak ağrı verici bir hastalık değil. Ancak tedavi edilmezse iyileşmesi aylar hatta yıllar boyu sürebilir ve kalıcı izler, skarlar bırakabiliyor.
Bulaşma mekanizması vektörü tatarcık veya yakarca olarak da halk arasında anılan Phlebotomus sinekleridir. Enfekte tatarcık sineği bir insanı ısırdığında ilk olarak paraziti deri altına bırakmakta. Devamında birazdan bahsedeceğim. Bu sinekler genelde loş ortamlarda, mağaralarda, hayvan barınaklarında yaşıyorlar ve daha çok akşam karanlıkta aktif hale geliyorlar. Belirtiler ve hastalık seyri. Sinek ısırdıktan sonra belirtilerin ortaya çıkması birkaç ay, hatta yani birkaç ay kadar sürebiliyor. Lezyon oluşumuna baktığımızda ilk olarak ısırılan yerde önce küçük kırmızı kabarcıklar, yani papüller oluşuyor. Daha sonra bu kabarcıklar zamanla büyümeye başlıyor ve üzeri kabuklanan yaralara dönüşüyorlar. Ve eğer yara iyileşse bile o bölgede yanık izine benzer çökük nebde dokuları kalıyor. Yayılımı ve Türkiye'deki durumuna baktığımızda bu hastalık Akdeniz Havzası, Orta Doğu, Orta Asya ve Güney Amerika'da yaygın olarak görülen bir hastalık. Türkiye'deki durumuysa özellikle Güneydoğu Anadolu, Şanlıurfa, Gaziantep, Doğu Akdeniz bölgelerinde yerleşik olarak bulunmakta. Göç ve yayılımına baktığımızda insan hareketliliği ve iklim değişikliği, özellikle günümüzdeki büyük sorun ve artmaya devam eden sorun küresel ısınmayla tatarcık sineğinin yaşam alanı genişliyor gitgide ve bu da hastalığın yeni bölgelere taşınmasına sebep olup büyük bir tehdit oluşturuyor. Bundan nasıl korunabiliriz peki? Tatarcık sineğine karşı yine sineklik, cibinlik kullanabiliriz. Çevre ilaçlaması, yaraların üzerinin kapatılması ki bu sineğin parazitinin başkasına taşımasını önlemek için yapılan bir hareket. Bunları yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.